Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videoda çelik evlerin kaba ve anahtar teslim fiyatlarının ne manaya geldiğini açıklamaya çalışacağım. Yani biz, sizler telefonda aradığınızda tabii ki anahtar teslim fiyatını arzuluyorsunuz ama burada şu gördüğünüz ev gibi mesela birçok detay var. Şimdi pencereye dokundum mesela, ahşap desen. Siz anahtar teslim dediğinizde acaba biz ahşap desenden mi bahsediyoruz? Beyazından bahsediyoruz? Yoksa bunun Antep malından mı bahsediyoruz? Veyahut da çıkma penceresinden mi bahsediyoruz? Bunlar çok fiyat değiştireceği için çıkma pencere koyarsın beş yüz lira, Antep malı koyarsın bin lira, beyaz koyarsın bin beş yüz lira, ahşap desenli yandan kayarlı önden açılırlı koyarsın iki bin beş yüz lira olur pencere. Gördüğünüz gibi dış mantolamayı elliyorum mesela. Dış mantolama normalde anahtar teslimde dış mantolama ve temel betonu hariçtir. Biz bunları da yaptığımızda ileri anahtar teslim deriz bunlara. İşte su tanklarıyla, foseptik çukurlarıyla falan. Bu detaylar çok geniş olduğu için, yüzün üzerinde malzeme kullanıldığı için ana malzeme, bunları anahtar teslim olarak ne kadar söyleseniz de işte ortalama bir fiyat alayım. İşte ya çok lüks olmasın, ortalama, çok da düşük olmasın, orta kalitede bir anahtar teslim fiyatı olsun deseniz de biz fiyatları belirtirken işin içinden çıkamıyoruz. Ve bu sefer aralık vermek zorunda kalıyoruz. Atıyorum iki bin lirayla altı bin lira arası. Anlatabildim mi? Burada opsiyonları, kalemleri oynayabilirsiniz. Ama şunun fiyatı yüzde doksan belli olmuş oluyor. Nedir bu? Kaba teslim. Bizdeki kaba teslimden kasıt şu anki gördüğünüz ev anahtar teslim ultra düzeyde bitmiş bir ev. Ama biz bu evin kabasını belirleyebiliyoruz. Yani bizim kaba dediğimiz ev şu şekilde düşünebilirsiniz nispeten. Hani beton evlerin kabası vardır. Beton evlerin. Bu beton evlerin kabasını düşünün. Aynı onun gibi. Ev bitmiş. Çatısı var, duvarları var. Her şey bitmiş. Kapı penceresi olmayan, kapı penceresi olmayan Kaba teslim ev. Şimdi burada kapısı penceresi olmayan ama duvarı çatısı olan ne derseniz çatısında verdiğimiz fiyata göre dip fiyatlar verildiği takdirde en dip fiyatlar, hani nasıl anahtar teslimde iki bin liraya da yapabiliyorsunuz evi, beş bin liraya da yapabiliyorsunuz. En dip fiyat verdiğiniz zaman çatıda trapez saç kullanırsın mesela. Eğer sandviç panel kullanırsan farkını ödersin. Duvarlardaysa dışa betopan, içe alçıpan ve araya ısı yalıtımını cam yünü, taş yünü gibi kullanıp evi tamamıyla kaba olarak bitirmiş olursunuz. Yani şunun gibi. Mesela şunu bir örnek gösterebiliriz. Bu kaba teslim bir evdir. Fiyat farkını ödemiş, sandviç panel kullanılmış. Anlatabildim mi? Dip bir fiyat alırsanız trapez saç, yüksek fiyat alırsanız sandviç panel, betopan ve iç duvarlara da alçıpan kullanıyoruz. Yani şuradan da baz alabilirsiniz. İşte bakın kapıları, pencereleri yok. Ve dışa betopan kullanılmış. Aynı bu ev gibi kapısı penceresi yok. Ve bu betopan duvarın arkasında da bakın çatısı bitmiş, çatı kapakları yapılmış. Ve burada parasına göre trapez, sandviç, shingle, müşterinin isteğine göre, hayal ettiği ev tipine göre malzeme kullanılacaktır. Biz bu betopanın arkasına şu iç duvarlara ısı yalıtımını koyduktan sonra alçıpan koyuyoruz. Ve bu alçıpandan sonra da işleme girdiğiniz zaman artık anahtar teslime doğru ilerliyorsunuz ve bunun metrekarede x bir fiyatı oluyor. Kaba teslim evler dediğimiz şekil, şemal işte bu arkadaşlar. Ve kabanın x bir metrekare fiyatını almış oluyorsunuz. Ve bu kabadan sonra anahtar teslime ilerliyoruz. Tabii ki bu duvarları, bu duvarları e, gaz beton yani ytong ya da bims blok ya da yığma tuğla, aklınıza ne geliyorsa bunlarla da yapabiliriz. Fiyat farkı olmaz, değişmez. Yani şu gördüğünüz duvar bims bloktan da örülebilir, gaz betondan da örülebilir. Eğer siz şu betopanı kullanmayacağım diyorsanız. Ama bunu kullandığınız zaman, bunu kullandığınız zaman ne yapıyoruz? İsteğe göre dışına boya atıyoruz ya da dış mantolama yapıyoruz. Aynı bu ev gibi. Bakın iç duvarı görüyor musunuz? Alçıpan burada. Aynı bu şekilde iç duvarda alçıpan kullanılıyor. Ve bu alçıpanlar ondan sonra sıva boya oluyor. Bunun, bu evin tavanı da alçıpan oluyor. Yani kaba teslimde iç duvar alçıpan, sizin tavanınız da alçıpan oluyor. Ayağınızı bastığınız yere de tabii ki anahtar teslimde laminat yapıyorsunuz. Bakın duvar aynı bu şekilde teslim ediliyor beyaz alçıpan olarak. Ve kafanızı yukarıya kaldırdığınızda da alçıpan olarak evi teslim almış oluyorsunuz. Şimdi e, bu şekilde kaba ve anahtar teslimi sizlere açıklamaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bir sorularınız olursa bunlara dair lütfen yorum yazmayı, beni telefonla aramayı unutmayın. sıfır beş yüz otuz yedi yedi yüz on sekiz seksen altı sıfır yedi. Saygılar.